İki valiyi ortadan kaldırmakla çok iyi etmişsin. Sadrazam Mahmud Paşa'nın ayağını kaydırdıktan sonra valilik fermanını sana göndereceğim. Ondan sonra sıra Sultan Mehmet'e gelecek. Elbet onun da bir çaresine bakacak, Rumların intikamını alacağım. Bizans İmparatorluğunu ihya etmek bana müyesser olacak. O zaman sen de Mora Kralı olacaksın. Bizim dışımız Müslümandır ama içimiz yine de Hristiyan kalmıştır. İmza, Baki selamlar, Biralerin Rum Kâni Paşa. Beru gel, dönme köpek.
Devletim.
Seni çöplükten almış, vezir etmişik. Rüyanda bile göremeyeceğin bir servete kavuşturmuş, ölümlerden kurtarmışık. Karşılığı bu mudur?
Gaflet ve dalalet içine düşmüşümdür. Bağışla sultanım.
Hangi birini? Bunlar bağışlanacak suç mudur? Bir değil, bin kez ölümü hak etmişsin. Alın götürün bu hain köpeği. Götürün bu haini! Sağ ol Murat yiğidim. Sen haklıymışsın. Kırk yıllık yani olmazmış kâni.